Ne dedi kızım?
Günaydın dedi aşkım.
Ay canımsın ya. Seni görmeden önce günaymıştı da. Seni görünce.
Göremezsin ama.
<laughs>
Saklı diyor.
Ah bu gözler.
Gömlek bu mu?
Evet.
Hı hı. Mavi.
Rengi çok güzelmiş.
Ben giydiğim için içinde ben olunca her renk güzel oluyor. Maşallah sübhanallah.
Allah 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 Allah.
Kaşım kaş gözüm göz.
Kapat.
Dün gene 3 sepet çamaşır yıkadım.
Evet, üzüldüm biliyor musun bir ara sana.
Ya.
Hani bir tek başına bu çocuk niye böyle ya?
Ay ben dedim ki ay, sabah aynı şeyi sorguladım ya. Sabah dedim ki mesela.
İkisi de sürekli benim neden çamaşırımın çıktığını sorguluyorlar.
Hayır bak şöyle bir şey bak.
Neden yani, neden?
Mesela sabah bütün gün bu kıyafetleri giyiyor. Akşam sen eve gidersin pijama giyersin. Neden değil mi?
Kız o bir tane pijamayla 2 gün mü geçiriyorum ben?
Tamam her gün pijama çıksın. Bu gömlekler nereden çıkıyor?
Aa çıkıyor çıkıyor. Nelerden çıkıyor?
Ay, gömlek istesem Kadir gömlek.
Koludan komşudan çamaşır topluyorum yıkamak için.
<laughs> Ay Kadir gömlek getir buraya desem yırtınırsın bana. Yok.
Setimiz o kadar renkli ki bak. Elinde radyosuyla gezen bir Almancımız var. Aç aç ses ver azıcık.
Gökyüzünde duman duman bulutsu.
Evet arkadaşlar, iş eşektir. Yürütürseniz gider. Bak ütüledim. 2 sepet çamaşırı da bitirdim. Şimdi şöyle hızlıca bir ortalığı süpüreyim, bir merdivenleri sileyim. Ve gerçekten o toz makinesi o kadar güzelmiş ki. Yani o merdivenler normalde böyle öbek öbek olurdu. Çok ince bir toz var. Hızlıca alacağım. Sonra bir ne alırsam 1 milyona gideyim Maltepe'de. Banyodaki böyle tırnak makası, pamukları falan koymak için güzel bir şey bakmak istiyorum.
Deli, deli deli gönlüm deli. Hoppa. Hep beraber.
Ve en sevdiğim aktivite ne alırsam 1 milyon gezmek. Tabii onun adı eskiden ne alırsam 1 milyondu da tabii ki şimdi 1 milyon nerede bir şey var. Yani böyle nasıl diyeyim size plastik, ondan sonra aksesuar, işte kapkacak, naylon, göcek, göbek ne varsa. Girip bir gezeyim, bir stres atayım. Yine kendime en egzantrik şeyi buldum. Bu bir musluk başlığıymış. Bak hem yanından akıtıyor, hem yöresinden akıtıyor, hem böyle şey gibi veriyormuş, şelale gibi. Bunu götürüp temizlik odasındaki musluğa takıp deneyeceğim. Çok seviyorum piyasadaki böyle tuhaf. Belki gereksiz, <laughs> belki gerekli ama denemem lazım gene de. Taksi bekliyorum bu arada. Bir de şey aldım. Çok güzel gold. Bundan çerez merez için aldım. Sütlaç falan zaten yapmıyorum da belki işime yarar. Bak. Un eleği bile aldım.
Merhaba, ben sizin hayranınızım da.
Merhabalar.
Merhabalar.
Alırdı, şimdi de var alır öyle. Kim beni mi çekir, kimi çekir ya?
Seni geberteceğim.
Doğancan'ın annesi, ablası hep birlikte sohbet ediyoruz da.
Sohbet mi ediyoruz? Sen fitne mi sokuyorsun?
Ben! Burada hasbihal yapıyoruz. Bak Birgül ablam burada. Bizim sohbetimiz ayrıca çok sarıyor Birgül ablamla. Ablam bana soruyor, ben de cevaplıyorum beraber. Kim 500 milyar ister gibi ama
Ben yarın bir geleyim, Ümran ablayla bazı konuşacağım şeyler var. Bilmedi.
<laughs>
Ümran abla. Ah Ümran ablama ayakta uyutuyor bu çocuk seni.
Ben uyutuyorum sen. Şimdi Birgül ablama dedim ki Doğan'ın aldığı mikrofonun fiyatını biliyor musun? Ben usul usul çayımı içip kalkacağım birazdan. Sonra ne yaparlarsa yapsınlar.